Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün beşinci ünite ışığın madde ile etkileşimi ünitesinin beceri temelli sorularını beraber çözeceğiz. Birinci bölümle başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Bakalım hep beraber. Maddelerin sıcaklığı arttıkça genleşme miktarı artar demiş. Bu bilgiyi kullanmak isteyen bir öğrenci farklı renkteki özdeş balonları güneş altında bekleterek büyüklüklerini gözlemlemiştir. Buna göre balonların büyüklükleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Hemen bakalım, çocuğun elinde üç farklı renkte balon görüyoruz. Kırmızı, beyaz ve siyah. Biliyoruz ki koyu renkler ışık ışınlarını toplar. Topladıkça ışık ışınları içerisindeki ısıyı alır. Isıyla beraber de sıcaklık artar. Bu nedenle koyu renklerdeki sıcaklık artışı fazlayken açık renklerdeki sıcaklık artışı daha az olacaktır. Hemen bakalım o zaman, burada çocuğun elindeki balonlardan en fazla ışık ışınlarını toplayan siyah olduğu için siyahın en büyük olduğu balonu seçmemiz gerekiyor. Bu nedenle A seçeneğini ve C seçeneğini eliyoruz. Elimizde B ve D seçenekleri kalıyor. Bir diğer ipucu da beyaz balon olmalı. Beyaz renk ışık ışınlarının hepsini yansıttığı için, açık renkte olduğu için ısı enerjisine de en az maruz kalan olacağından hacmi en küçük olan olacak. Hacmi en küçük olan da B ve D arasından D seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Evet, ikinci slaytımıza bakalım. İkinci sorumuzda ışıkla ilgili bir etkinlik için şekildeki düzenek hazırlanıyor. L E D lambalar tek tek veya birlikte yakıldığında karton bardağın üstünden görünümleri aşağıdaki gibi oluyormuş. Buna göre yapılan etkinlikle ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi bardağımızın içerisinde kırmızı, yeşil ve mavi. Burada üç ana rengimizi görüyoruz. L E D lambaları yerleştiriliyor ve elektrik bağlantıları yapılıyor. Diğerinde de bardağın üzeri yarı saydam bir kağıt ile kapatılıyor. Birinci durumda kırmızı lamba yakıldığında bardağın üstündeki görüntü kırmızı oluyor. Yeşil lamba yakıldığında bardağın üstünde yeşil görüntü oluyor. Mavi lamba yakıldığında mavi görüntü olurken kırmızı ve yeşil lamba yakıldığında sarı oluyor. Doğru, sarı bir ara renkti. Kırmızı ve yeşilin birleşiminden oluşan. Üç rengi birden yaktığımızda da üç ana renk beyaz rengi oluşturuyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş.
Renkli ışıklar birleştirilerek farklı renkte ışıklar elde edilir. Bu sonucu çıkarabiliyor muyuz? Evet, çünkü sarı var burada. Doğru. Beyaz ışık kendi rengindeki ışığı ve kendine yakın renkteki ışıkları yansıtır demiş. Beyaz ışık arkadaşlar, beyaz ışık tüm renklerin birleşimi. Bu nedenle bunu doğru kabul edemeyiz. Sarı renkli ışık mavi renkli ışıkla birleştirilirse beyaz ışık elde edilir. Bakalım, sarı içerisinde kırmızı ve yeşil var. Mavi ile de birleştirilirse üç ana rengi içereceği için beyaz renk elde edilir. Doğru. Buna göre cevabımız bir ve üç, yani D seçeneği diyoruz. Evet. Hemen üçüncü soru Barış Manço'nun bir şarkısıyla devam ediyor. Bakalım. Barış Manço'nun söylediği bir şarkının sözleri aşağıda verilmiştir diyoruz. Nane, limon kabuğu, eski adamlar doğruyu söylemiş. Bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel, beni dinle, beni yaz, iyi yaz. Defteri kalemi al, iyi yaz demiş. Şarkıda geçen zürafanın kış günü şifayı kapması. Zürafanın kış günü şifayı kapması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Ee, açık renkli kıyafetlerin ışık kıyafetlerin ışığı daha çok kırması demiş. Hemen soruya dönelim. Zürafanın şifayı kapmasındaki sebep kış günü beyaz giymesi diyebiliriz. Kış günü beyaz giymesi. O zaman açık renkteki kıyafetlerin ışığı daha az kırması değildir burada. Işık ışınlarını daha az toplaması. Kalın kazakların ışığı daha çok soğurması demiş. Bundan da bahsedilmemiş yukarıda. Açık renkli maddelerin ışığı daha çok yansıtması. Evet, açık renkli giysiler ışık ışınlarını daha çok yansıttığı için yaz aylarında ısınmamak adına bunu tercih ederiz. Açık renkli kazakların ışığı daha çok soğurması demiş. Açık renkler değil, koyu renkler daha çok soğurur. Buna göre cevabımız C seçeneğidir. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü soruyla devam edelim. Bitkilerin yapraklarında güneş ışığını kullanarak besin ve oksijen üretmesine fotosentez denir. Işık rengi ile fotosentez hızı arasındaki ilişkinin araştırıldığı bir çalışma sonucunda aşağıdaki grafik çizilmiştir. Şimdi buna göre bakıyoruz. Grafik incelendiğinde çıkarımlardan hangileri yapılabilir demiş. Yaprak en fazla mor ışığı soğurur demiş. Bakalım, fotosentez hızı fazla olduğu için doğru, mor ışığı soğurur ve böylece fotosentez hızı da artar. Bu bilgi doğrudur. Fotosentez esnasında yeşil ışık çok kullanılır demiş. Bakalım, Yeşil ışık ışınları daha çok yansıtıldığı için yaprak yeşil renkte, üzerine düşen yeşil ışığı da yansıtacak. Bu nedenle böyle bir çıkarım yapamayız. Beyaz ışık altında fotosentez gerçekleşmez demiş. Grafiğe baktığımızda böyle bir sonuç çıkaramıyoruz. Çıkaramadığımız için sorumuzun cevabına A seçeneği diyebiliriz. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuzda Rubik küpün yüzeyleri aşağıdaki gibi farklı renkteki ışık kaynaklarıyla aydınlatılmıştır diyor. Aydınlatılan Rubik küpün yüzeylerinin rengi K kırmızı, M mavi, Y yeşil, B beyaz, S de siyah renklerini temsil ediyor. Buna göre bu ışık kaynakları altında Rubik küpün gör- görünümü nasıl olur demiş. Şimdi bakalım hemen. Kırmızı ışık, yeşil ışık ve mavi ışık geliyor. Kırmızı ışık ışınları geldiğinde kırmızı olan yüzeyden tekrar yansıyabilecek. O zaman bu köşeyi kırmızı olarak görmeye devam edeceğiz. Cevaplarda bakıyorum. Köşenin kırmızı olduğunu, kırmızı olduğunu, kırmızı olduğunu. O zaman D seçeneğini eliyoruz buradan. Evet, devam edelim. Yukarıda, yukarıda yeşil ışık geliyor. Yeşil ışık geldiğinde yan yüzeyin yeşil olduğunu, burası da mavi, kırmızı geliyor, yeşil geliyor. Her iki rengi de yansıtamayacağı için buranın da siyah olduğunu, buranın yeşil olduğunu çıkarımını yapabiliyoruz. O zaman bakalım. Siyah ve yeşil burada var. Kırmızı, yeşil demiş. O zaman bunu da eledik. Siyah ve yeşil. Devam ediyorum. Yan tarafta da geldiğinde beyaz ışık, e, mavi ışık gelmiş beyaz rengin üstüne. O zaman burayı mavi olarak göreceğim. Yeşil ana renk, kırmızı gelmiş mavi. Burayı da siyah olarak göreceğim. O zaman bakıyorum hangisi olabilir diye. Siyah, mavi, siyah ve beyaz demiş. E, beyaz bir zemine mavi ışık düştüğünde mavi ışığı yansıtacağı için gözümüz bunu mavi olarak görecektir. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Bir arabanın akşam saatlerindeki, saatlerinde yoldaki hareketi aşağıdaki resimde verilmiştir diyor. Sürücü trafik işaretlerinden ikisini de aynı anda doğru renklerde görememiştir. İkisini de aynı anda doğru renklerde görememiştir diyor. Buna göre arabanın farı renklerinden hangileri olabilir? Şimdi bakalım, araba ışık ışını gönderiyor levhalara. Birinci durumda mavi renkte olursa, mavi renkte olursa mavi levhadan ışık ışını yansıyacaktır. Kırmızı levhayı siyah olarak görecektir. İkisini de aynı anda doğru göremeyecek, birini doğru görecek, birini göremediği için bunu alabiliriz. Beyaz ışık gönderdiğimizde, beyaz ışık ışını gönderdiğinde hem mavi hem de kırmızı renkte ki levhanın ikisini aynı anda doğru renkte görecektir. O zaman bunu alamayız. Kırmızı ışık ışını gönderdiğinde ise kırmızıyı yansıtacak, kırmızı yansıtacak. Mavi ise yansıtamayacak, siyah renkte gözükecek. Birini doğru görmüş, birini yanlış görmüş olacak. O zaman bunu da alıyoruz. Cevap C seçeneği diyebiliriz. Evet. Güneş enerjisinin günlük yaşam ve teknolojide birçok yenilikçi uygulamaları vardır. Güneş pilleri yardımıyla çalışan trafik lambaları ve sokak lambaları, aydınlatma lambaları da bu uygulamalardan birkaçıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek verilemez demiş. Özel olarak tasarlanan ceketler güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürerek üzerindeki U S B bağlantı noktaları aracılığıyla telefonları şarj etmiştir. Yukarıda bahsedilen gibi teknolojik bir durumdur bu. B'ye bakalım. Retinaya ulaşan güneş ışınları ışığa duyarlı hücreler tarafından sinir sinyallerine çevrilmiş ve beyinde görsel veri, verilerin işlendiği merkeze iletilmiştir. Yukarıdaki gibi teknolojik bir kullanım alanı değildir bu. Plastik malzemelerin doğada kendiliğinden yok olması çok zor olduğu için güneş ışığına maruz kalındığında kendiliğinden yok olan plastik malzemeler geliştirilmiştir. Doğru diyoruz. Güneş panelleriyle kaplı hibrit bir aracın bir gün park halinde depoladığı enerjiyle kırk beş kilometre yol alabil yapılması sağlanmıştır demiş. Bu da güneş enerjisinin teknolojiyle bağlantısına bir örnektir. Buna göre cevabımız B seçeneği diyebiliriz.
Kaleidoskop olarak da bilinen çiçek dürbününün ve bu dürbünden elde edilen görüntülerin resimleri aşağıda verilmiştir diyor. Kaleidoskopun iç yüzeyi siyaha boyanmıştır. İçinde altmış derece eğimle bitişik duran üç tane düz ayna bulunur diyor. Aynaların arasına konulan bazı cisimler sayesinde dürbünden bakılınca değişik şekiller görülmektedir. Verilen metne göre kaleidoskopun çalışma prensibi aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir demiş. Işığın kırılması demiş. Işık ışınlarının kırılabilmesi için ortam değiştirmesi gerekir. Farklı yoğunluktaki ortamlardan geçmesi gerekir. Ya da mercekler olmalıdır. O zaman bunu kabul edemeyiz. Işığın yansıması demiş. Evet, düz aynada arkası sırlanmış olduğu için üzerine gelen ışık ışınlarını yansıtacaktır. O zaman cevabı B seçeneği diyebiliriz. Işığın saçılması değil, ışığın soğurulması da değildir sorumuzun cevabı. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzda yüz elli santimetre boyundaki birine bakan iki öğrencinin arkalarına şekildeki gibi K ve L aynaları yerleştiriliyor diyor. Aynada gördükleri görüntülerle ilgili birinci ve ikinci, buna göre aynalarda oluşan görüntüler aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz demiş. Şimdi bakalım burada. Birinci öğrenci baktığım aynada diyor, birinci öğrenci karşıdaki aynaya bakıyor, L aynasına. Baktığım aynada kendi görüntümü ters, senin görüntünü düz bir şekilde görüyorum demiş. Görüntünün ters çevrilmesi, yakındaki bir görüntünün de düz, düz olması o zaman L aynasının çukur ayna olma olduğunu bize anlatıyor. Devam edelim. İkinci öğrenci ise baktığım aynada ikimizin görüntüsünü de düz ve küçük olarak görüyorum diyor ikinci öğrenci. Her ikisinin görüntüsünü düz ve küçük olarak görüyorsa K aynasının da tümsek ayna olduğunu söyleyebiliriz. Tümsek ayna. Buna göre aynalarda oluşan görüntülere bakalım. Şimdi K aynası yani tümsek aynada her ikisinin boyunun da yüz elli santimetre olduğunu, yüz elli santimetre olduğunu söylemişti. K aynasında birinci öğrenci yüz yirmi santimetre yakındaki bir öğrenciyi, ikinci öğrenciyi yani uzaktaki bir öğrenci yüz kırk santimetre olarak gördüğünü söylemiş. K aynası nasıl bir aynaydı? Tümsek ayna. Tümsek aynada evet görüntü cisimden küçük olacak ama daha yakındaki bir görüntü uzaktakinden daha büyük olamaz. Bu nedenle cevabımıza A seçeneği diyebiliriz. Hemen bakalım B seçeneğine. K aynası tümsek ayna. Birinci öğrenci yüz kırk santimetre, daha uzakta olan öğrenci yüz yirmi santimetre. Evet, bunu bu şekilde görebilir. Bakalım C seçeneğine. L aynası çukur ayna demiş. Çukur ayna görüntüyü ters çevirmiş uzaktaki bir cisme. Yakındaki cisme ise büyüterek dev aynası gibi büyütmüş. O zaman ne diyoruz? Bu olabilir. D seçeneğinde uzaktaki cismin görüntüsü ters ve cisimle aynı boyda olabilir. Çünkü L aynası çukur aynaydı. Çukur ayna. Yakındaki bir cismin görüntüsü de büyük ve düz olabilir. Büyütme amaçlı makyaj aynası gibi kullanılma alanından da aklımıza gelebilir burada. Bu nedenle cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Bir sonraki soru onuncu soruda seksen santimetre uzunluğunda bir cisim var. Cismin K, L ve M aynalarındaki görüntüsünün boyları aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. Buna göre bakalım. Cismimiz, K cismimiz, cismimiz seksen santimetre olduğunu söylüyoruz. Bu cismin K aynasındaki görüntüsü cisimden küçük. K aynasında oluşan görüntü terstir demiş. Şimdi K aynasında küçük ve kesinlikle doğrudur demiş burada. Bu nedenle K aynasındaki görüntü cisimden küçük olduğu için kesinlikle terstir diyemem. Çünkü düz ve küçük görüntü tümsek aynada da olabilir. Bu nedenle buna kesinlikle doğrudur diyemem. L aynası düz aynadır demiş. seksen santimetre, seksen santimetre boyunda ee, ama kesinlikle düz aynadır diyemem buna. Çünkü cisimle aynı boyda çukur aynada da görüntü elde edebiliyorduk. M aynası dişçi aynası olarak kullanılır demiş. seksen santimetrelik bir cisim var. Ne yapmış? yüz santimetreye çıkmış boyu. Boyunda bir artış olarak görüyorsak o zaman çukur aynadır bu ve dişçi aynası olarak kullanılabilir diyoruz. Buna göre cevabımız B seçeneğidir. Evet, bu bölümde Evet, bu bölümde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.